Evet, hepinize merhaba. Günün ikinci yıkaması. Yastığının devamı. İçine ön yıkamaya yarım ölçek kattım. Ana yıkamaya da yarım ölçek kattım. Ön yıkama suyunu buraya kadar çıkardım. Ana yıkama suyunu da bu kadar. Az bir miktarda sirke katarak yıkıyorum. Son kalan 53 dakikamız kaldı. Biraz ses olursa kusura bakmayın. Şu an yemek kırıntılarının üstüne basmamak için süpürüyorum. İçindekiler bir tane yastık kılıfı, yıkanan aynı kılıfta bir tane de yastık var içinde. Kenar tarafları kalmış. Onları da elime alayım da var. Tamam. Şimdi müsaadenizle bir 5 dakika ilerlesin. Ben hemen geliyorum. Evet, soğutma suyunu alıyoruz.
Ya şimdi ben bulaşık makinemin arkasıyla uğraşıyorum. Bir su kaçırması var, pas kokuyor da ona bakıyorum nereden geliyor diye. Şu an makineden değil. Mutlaka hortumdan su kaçağı oluştu, o nedenledir. Şimdi ben tam tamına kontrol edeyim. Tekrardan buralardayım. Hemen sıkarken buradayım. Evet, sıkmaya başladık. Su bloks yapmayacağına %100 eminim diyecektim ama yapmaya başladı. Çok hafiften yapıyor ama ben yardım edeyim bari. Sublox keyfine hoş geldiniz. Ay. Kendi korumaya alacak da çok korktum ha. Evet, suyun tam olmasın, hemen buradayım. Evet, ilk durulama anımız. Biraz bekleyeceğim. Ona göre su ekleme yapacağım. İçeride sesler için de kusura bakmayın.
İçinde su fazla gözükmüyor ama makinem su alacak mı almayacak mı bilemedim. Ama boş ver sen. Senin alacağın yok. Hemen eklediğim su miktarını göstereyim. Ondan sonra görüşeceğiz. Zaten sonradan bu kılıflar tekrardan yıkanacak zaten. Mecbur yıkanacak. Günlük sentetik hızlı yıkamadan yıkanacak. Evet, su miktarımız yeterli. Sıkmada buradayız. Evet, sıkmaya başladık. Bakalım, hiçbir şey yok. Bir sefer su gördüğümüz için başka yapmama da gerek yok. Evet, sıkmayı bitirsin. Tekrardan bulaşacağız. Şimdi görüşmek üzere. Evet. Hemen suyumuzu eklemeye başlayalım. Suyu yeterli. Hala da emiyor bakın. Hala emiyor. Valla kazanda bayağı bir boşluk var yani, öyle söyleyeyim. Yani bunun içinde ya 8 kilo bile yok yani, 6 kilo ya da 5 kilo civarı. Suyla beraber 8 kiloya yükseliyor makine. Evet. Sıkmadan tekrardan buradayım. Şimdi yumuşatıcılarını da ekleyelim. Böyle bir kapak yeterli olur ya. İki kapak, 1,5 kapak eklemem gerek yok.
Görüşmek üzere. Sıkmadan. Evet, son sıkmayı çekiyorum. Son suyunu çektimden sonra bitireceğim. Sıkmasını çekmeyeceğim. O yüzden şimdiden hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan buradayım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Bye. Son durulamasında durulama programında durulatacağım. Bakalım nasıl olacak. Onu merak ediyorum. Evet, durulama programından son suyunu alıyoruz. Aldım. Son durulaması daha iyi olsun bari. Öbür kısım suyu daha duruluyor. Evet. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.